Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir tane deneme değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Her bir çözdüğümüz deneme aslında sınavda başımıza geleceklerin bir çeşit simülasyonu gibi bir şey. Bu denemede dakika başı dikkatim dağıldı. Yani nasıl desem, dakika başı şu anda sınav anındayım, sınav anındayım hissiyatı oluştu ve bir türlü odaklanamadım. Türkçeyi mesela, Türkçe zaten çok kötü geçti. 19 doğru, 19 yanlış. Yani bu deneme mi zordu? Kolay sorusu çok kolaydı. Zor sorusu da çok zor olan bir Türkçesi vardı. Türkçeyi 28. soruda bıraktım. Çünkü artık okuduğumu mu anlamıyorum? Gözüm yani algılamıyor muyum? Zorlandıktan sonra 28. dakikada bıraktım ve fene geçtim. Fende biraz moral kazandım. Yani fizik full, biyoloji full, kimya 2.25. Aslında kimyaya yoğunlaşmam gerekiyor. Çok fazla konu eksiğim var. Sonrasında Türkçe'ye geri döndüm. Tabii ki bunun sınavda da başıma gelme ihtimali var. Yani aslında fark ettim ki biraz TYT Türkçe denemelerine ağırlık vermem gerekiyor. Çünkü 40 soruyu bitirene kadar zor bir deneme olunca çok değişik değişik oluyor. Matematik 29-25. Ve özellikle geometriyi biraz geliştirmem gerekiyor. 5 soru yapıyorum. 5 soru boş kalıyor. Öyle öyle bir şey. Bir de sosyalde de bazı kavramları falan not aldım. Mesela din kültüründe bu kavramları hatırlamadığım için bu iki soruyu boş bıraktım. Ne yaptım? Mesela bu deftere bu kavramları not aldım. Bu şekilde, aynı şekilde felsefede de var. Kavramları falan not aldım. Böyle her denemede böyle sosyal için kavramları falan not alsam belki bir gelişme olabilir. Onun haricinde matematikte mesela sınavın sonuna doğru geldik. Matematikle işim bitti. Mesela sayfaları çeviriyorum, hangi soru boş kaldı, hangi soruya uğraşsam diye. Sınavın bitmesine de 10 dakika falan var. Şöyle bir netlesin. Sonrasında dedim ki ben en iyisi Türkçe'ye döneyim. Sonrasında son anda tam böyle sınav bitti. Ben fark ettim ki matematikte yani normalde yapabileceğim bir soruyu boş bırakmışım. Son anda o soruyu gördüm. Tabii o arada süre dolmuştu ve optikleri toplamışlardı. Yani böyle bir şeyin gerçek sınavda da başıma gelme ihtimali var. Aslında önden bir bu denemelerin de amacı bu aslında. Önden bir önlem almak bu tip şeylere karşı. Mesela kodlama yaparken bazen boş bıraktığım soruyu boş bıraktığımı unutup ondan sonra çözdüğüm soruları o boş bıraktığım sorunun olduğu yere işaretleyip kaydırma yaptığım da oldu mesela. Bunlara karşı bir önlem almak gerekiyor. Şimdi Gelelim Türkçe konusunda. Ben Türkçe için çok çaba harcadım. O kadar Temmuz ayından beri düzenli paragraf çözdüm. Bir sürü cümlede anlam, sözcükte anlam, bir sürü soru çözdüm. Bazen bir soruda burada ne anlatılmak istiyor diye çok fazla. Bazen bir soruya 10 dakika bile kafa yormuşumdur bu cümlede ne anlatılmak isteniyor diye düşüne düşüne. Ama sonra gördüm ki hepsi boşaymış. Çünkü hiçbir şekilde karşılığını görmedim. Bu kadar çabayı verdikten sonra hala artmadığını görünce inanılmaz bir içimde bırakma isteği geliyor. Yani bize herkes matematiğin zorluğundan, fiziğin zorluğundan bahsediyor ama kimse Türkçenin zorluğundan bahsetmiyor. Veya zaten genel olarak kimse bahsetmiyor da ben mesela bu denemeye girmeden önce onu önümde oturan kişiler diyordu mesela Türkçeyi geçen sınavda 35'e 5 mi ne yapmış mesela. Mesela ben de kendime dedim bu kadar insan yapıyor, hani çok zor bir şey yoksa alt üstü en uygun olanı işaretleyeceksin. Ama işte en uygun olanı bulamıyorum. Hep şıklar çok birbirinin aynısı. Artık inanmaya başladım. Benim doğuştan sözel yorumlama yeteneğimin doğuştan zayıf olduğuna ve bir türlü geliştiremediğime, gelişime de kapalı olduğuna artık ben inanmaya bile başladım. Böyle diyorum ama ertesi gün olacak. Ben yine paragraf çözmeye devam edeceğim. Çünkü herkes, o kadar çok araştırdım ki herkes aynı şeyi söylüyor. Düzenli paragraf çözeceksin. Herkes sadece bunu söylüyor. Ama zaten düzenli paragraf çözüyorum. Kim yani ne yapılmasını söylüyorsa ben o şeyi zaten yapıyorum. Ama yine de artmıyor. Zaten sonrasında da zaten geriye büyük bir çaresizlik, büyük bir moral bozukluğuyla baş başa kalmış oluyorum. Ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Paragraf çözmeye devam edeceğim. Hatta sanki daha da çok düşüyor. Ben çalıştıkça daha da çok düşüyor sanki. Bu videoda neyse işte Türkçe konusunda ne yapacağım? Artık Türkçenin Matematiği diye bir kanal var. Onun kampı varmış. Bakalım oradan ilerlemeye çalışacağım. Artık oradan da karşılık göremezsem bilmiyorum yani. Matematik için hala çok mesela matematik de çok istediğim seviyede değil. Mesela bunları falan çözmeyi düşünüyorum matematik için. Özellikle bunları çözmek için sabırsızlanıyorum. Ama bir yandan da diyorum ki artık biraz AYT de çalışmam gerekiyor. Bir hafta TYT, bir hafta AYT de çalışılabilir. Onun haricinde yani Türkçe için bir de bu kaynağı çözmeyi düşünüyorum. Bakalım tabii en az 2 ay sürer benim bunu bitirmem.
Bu şekilde. Bir de benim bunları bitirmem gerekiyor artık. Aynen. Yani fen netim iyi geldi. Hatta ben Türkçeyi kontrol ettikten sonra dedim ki bu denemede 60 neti bile geçemeyeceğim. Tabii fen netim biraz şansa iyi geldi. Mesela bildiğim konulardan gelince biraz fenle kurtardım ama istediğim gibi değil yine de. Bakalım ilerisi için. Umarım sizin netleriniz istediğiniz gibidir. Bu kadardı bu videoda anlatacaklarım. Görüşmek üzere.